Yeni Gün, Yeni Gün T V. Yeni Gün gazetesinden bu arada. Ee, biraz önce Türk bayrağını taktığınızı, parti sözleşmesini çıkarttığınızı ifade ettiniz. İzmir'in de biliyorsunuz bazı hassasiyetleri var. AK Parti'ye karşı bir tavır olduğu da ifade ediliyor. Siz bu partisizlikle aslında İzmir'deki tavrı yıkabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Arkadaşlar partisiz değilim. Benim adayım belli. Yani lütfen e, konuştuklarım çok net e, belli olsun. Ben Cumhur İttifakı Büyükşehir Belediye Başkanı adayıyım. Ve e, yani burada bir kampanya sürecinde kampanya yaparken Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumda yapacak olduğum <clears throat> tarzı yönetiyorum ve İzmirliler de bundan memnun. Dolayısıyla bunda bir problem yok.
İzmir'de üç dönem vekillik yaptınız. Sahadan da gelen bir isimsiniz. Özellikle ben şunu merak ediyorum. Siz yola ilk başladığınızda İzmirli'nin tepkisi nasıldı? Şu an nasıl bir e, te- olumlu olumsuz tepki alıyor musunuz?
Hamdolsun üstüne koya koya gidiyoruz. Ee, yani daha da böyle heyecanı arttıra arttıra gidiyoruz. Gördüğünüz gibi burada da e, seçim çalışmasına başladığımızda e, sadece teşkilatımızla başlıyoruz. Sonra e, büyük bir enerji oluyor gittiğimiz her yerde. E, bu şehrimizin her bölgesinde böyle. Yani İzmirliler artık hizmet istiyorlar. E, hizmetin de kimine geleceğini biliyorlar. E, onun için de her gün e, daha da üzerine e, koya koya gittiğimizi görüyoruz.
iki bin on dokuza baktığımız zaman e, AK Parti'nin aslında C H P'ye biraz daha yaklaştığını düşün, görüyoruz oy olarak. iki bin yirmi üçte de birazcık değişim de var. E, oyların yani puan farkının kapandığı da ifade ediliyor Cemil Tugay'la aranızda. Bu seçimde bir sürpriz olur mu İzmir'de? Yani uzun yıllardır bir C H P iktidarından bahsediyoruz. AK Parti bu sefer alabilir mi İzmir'e?
Yani bunu bana değil, e, bunu yani İzmirli hemşerilerimiz bunun cevabını verecekler. otuz bir Mart'ta bunun cevabını verecekler. Biliyorsunuz yani İzmir dayatmayı sevmez. İzmir dayatmaya karşı her zaman için e, bir e, karşı duruş ortaya koymuştur. E, dolayısıyla <clears throat> İzmir'de özellikle e, Özgür Özel tarafından bir dayatma yapıldı, yapılıyor. Bu sadece büyükşehir için değil, otuz tane ilçe belediye başkan adayı için de böyle bir dayatma yapılıyor. Şehrin hassasiyetleri <clears throat> ve şehrin beklentilerine hiç bakmadan tamamen e, kongredeki verilen destekler ya da önümüzdeki kongrede verilecek olan desteklere göre e, bir aday tespiti yapıldı. Bu şehri e, çantada keklik gören birileri var. Yani benim e, mücadelem ciddi anlamda şehrimizi bu anlamda e, iyi bir noktada hizmet alabilmesini sağlamak. Yani bu e, bu noktada da yani özellikle İzmirli hemşerilerimizin de zaten otuz bir Mart'ta e, bu dayatmaya karşı gereken cevabı vereceğine şüphem yok.
Peki siz rakibiniz olarak Tunç Bey'i mi görmek isterdiniz, Cemil Bey'i mi görmek isterdiniz?
O günleri geçtik arkadaşlar. O benim gündemim değil. Hiçbir zaman da bir gündemim olmadı zaten. O zaman da gündemim olmadı. Ben kendime baktım. Kendime bakıyorum. Ve e, kendi e, stratejime bakıyorum. Kendi seçim kampanyama bakıyorum. Kendi İzmir'e kazandıracaklarıma bakıyorum. Yani Ahmet, Mehmet, Ali, Veli, e, biz onlarla uğraşmıyoruz.